MyCryptoRadio Haber.
ABD Adalet Bakanlığı, Meksika'daki etkili Sinaloa karteliyle bağlantılı toplam 28 kişi hakkında suç duyurusunda bulundu. Suçlananlar arasında ünlü uyuşturucu baronu El Chapo lakaplı Joaquin Guzman'ın çocukları da bulunuyor. Suçlamaların fentanil kaçakçılığına ilişkin geniş kapsamlı bir soruşturmanın parçası olduğu söylendi. Yetkililer şu anda birkaç şüphelinin gözaltında olduğunu ancak çoğunun halen arandığını söyledi. Ağustos 2022 ile Şubat 2023 arasında Castro ile Frias'ın talimatıyla hareket eden ABD merkezli kuryelerin yaklaşık 870 bin dolarlık uyuşturucu geliri elde ettiği ve bu gelirlerin daha sonra kripto para yoluyla aklandığı kaydedildi. İkilinin aklamaya çalıştıkları paranın 120 bin doları da ABD Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi tarafından ele geçirilerek fotoğrafı kamuoyuyla paylaşıldı. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kripto şirketleri tarafından belirsiz ve DeFi platformlarını dizginleme amacı güttüğü gerekçesiyle eleştirilen planla ilgili kamuoyundan daha fazla geri bildirim almak üzere bugün oylama yaptı. Oylama sonucunda 3 evet 2 hayır çıktı. Bu sonuca bağlı olarak 30 günlük ek geri bildirim süresi daha verildi. Söz konusu değişiklik ilk olarak Ocak 2022'de önerildi ve borsa tanımını teklif isteme sistemleri gibi iletişim protokolleri kullanan platformları da içerecek şekilde genişletmeyi amaçlıyor. Değişikliğin gerçekleşmesi durumunda borsa tanımı bir pazarda birden fazla alıcı ve satıcıdan gelen emirleri bir araya getiren geleneksel borsaların ötesine geçecek ve çok daha kapsamlı olacak. Konu hakkında açıklama yapan SEC Başkanı Gary Gensler, bu ilave geri bildirim dönemi özellikle kripto piyasalarındaki çeşitli piyasa katılımcılarından gelen önerileri ele almaya yardımcı olacaktır dedi. Gensler devamında ise hata yapmayın, birçok kripto alım-satım platformu hali hazırda mevcuttaki borsa tanımı kapsamına giriyor ifadelerini kullandı ve söz konusu platformların menkul kıymetler yasalarına uymak zorunda olduklarını belirtti. SEC Başkanı, kamuoyunu teklifin tüm yönleriyle ilgili olarak daha fazla görüş bildirmeye davet etti. Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin, piyasadaki mevcut durumda boğa koşusuna ilişkin beklentiler hakkında yorum yaptı. Buterin, ağın bir sonraki kripto boğa koşusundan önce acilen ölçeklendirme sorunlarını çözmesi gerektiğini söyledi. Buterin, Shapella olarak adlandırılan ve merakla beklenen ağ güncellemesinden önce bir canlı yayında konuştu. Ethereum'un kurucusu, bir sonraki boğa koşusundan önce ölçeklendirmeyi düzeltmezsek insanlar 500 dolar işlem ücreti ödemek zorunda kalacaklar uyarısında bulundu. Kripto odaklı varlık yönetim şirketi Avantgarde Finance'ın CEO'su Mona El ise Şangay güncellemesinin oyunun kurallarını değiştirecek bir potansiyele sahip olduğunu belirtti.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 19 lira 35 kuruştan alıcı bulurken euro ise 21 lira 30 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1247 lira, çeyrek altın 2052 lira, yarım altın 4110 lira, tam altınsa 8184 lira. Gümüşün gramı 15 lira 76 kuruş, Brent petrol 86 dolar 31 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.